Anda pişmiş bir hastaya dönmüştün. Kapa çeneni Tarık, o kadar da değil yani. O kadar değilse lav atla bakalım da gör. Tamam be Tarık, bir sus be. Şimdi kanka doğru camı. Ay dur atlama, ne yapıyorsun? Bak bu doğru cammış. Oğlum risk alma, risk alma. Bak item atarak doğru camı öğrenebiliriz. Bu taktiği bilmiyor musun? Biliyorum cam, Squid Game taktiği. Bak bu ca doğru cam mesela. İtem atarak öğrenebiliyorsun. Bu bayağı kolay arkadaşlar. Mesela şu doğru cam. Tamamdır. Şu da doğru cam Ferit. Pardon yanlış cammış. Hadi bakalım. Ne? Uyarı çıktı. Eşya kullanarak tahmin etmek yasak mı? Eşya fırlatamıyorum. Q tuşunun özelliği gitti. Olamaz, biz ne yapacağız şimdi? İki tane cam kaldı. yüzde elli elli şansımız var Tarık. Eğer yenilirsek lavı boylayacağız ve kaybedeceğiz. Atamıyorum eşya. Ben de atamıyorum valla. Al işte al işte, şansımıza güvenmek zorundayız. Bekle. Helikopter, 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 helikopter mod açıldı. Ne? Helikopter Tarık. Adamsın be. Oğlum ne yaptın sen?